Türk yazar, senarist, yönetmen ve tasavvuf eğitmeni Ferhat Atik, Berlin'de seminer verdi.
Kıbrıs doğumlu olan Ferhat Atik ekonomi, iletişim ve sinema alanında lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi almış bir yazar. Aziz Nesin'le çalışmalarıyla yazım alanında ilerleyen Ferhat Atik, yurt içi ve yurt dışındaki çeşitli gazete ve dergilerde birçok ödül kazandıran makaleleriyle tanınıyor. Ayrıca Bayrak Radyo ve Televizyon Kurumu'nda televizyon ve radyo programları, yönetmenlik, yapımcılık ve sunuculuğu yaptı. Atik ayrıca yurt içi ve yurt dışında medya alanını kapsayan akademik araştırmalarıyla da bilinmektedir. Atik aynı zamanda insan hakları aktivisti olarak da faaliyet göstermektedir. Senaryo, roman ve düzyazı ile felsefe yazıları üzerine dersler veren Atik, aynı zamanda Girne Amerikan Üniversitesi'nde yaratıcı yazarlık, senaryo yazımı ve belgesel film dersleri vermektedir. iki bin on sekiz yılında Türkiye Altın Kalem Edebiyat Ödülü'ne layık görülen Atik'in, kendi divanında Bir Psikanalist adlı kitabı, İngiltere'nin en iyi kitabı seçilmiş ve uluslararası alanda büyük ilgi görmüştür. Ayrıca Dünya Biyografi Yazarları Birliği ve PEN International üyesi olan Atik, Ocak iki bin yirmide dokuz ülkenin ortak kararı ve desteğiyle yirmi birinci Yüzyıl Dünya İnsanlık Forumu Başkanı seçilmiştir. Ayrıca, Göç Psikolojisi belgeseli ile iki bin yirmi yılı ilk yarısına dünya çapında on yedi festivalde birincilik ödülü, Barışa Yolculuk belgeseli ile de dört birincilik ödülü kazanmıştır. Ferhat Atik ayrıca dergah temelli profesyonel tasavvuf eğitmeni olarak bireysel ve toplu eğitimler vermektedir. Evli ve bir çocuk babası olan Atik'in başarıları takdir toplamaktadır.